Herkese merhabalar. Endometrioz hastaları endometrioz tanısını yumurtalıklarında bu hastalığa bağlı olarak çikolata kisti oluştuğu zaman almaktadır. Burada bir problem olmakta. Çünkü aslında bu kişilerde endometrioz hastalığı ilk adet olduğu yıllardan 12-13 yaşlarından beri bulunmakta. Ta ki ne zaman oradaki endometriotik hücreler yumurta üzerine yerleşip orada bir kist yaptığı zaman buna halk arasında çikolata kisti dediğimiz, bizim tıbbi olarak endometrioma dediğimiz kist tipi oluştuğu zaman tanı almaktadır. Bu şekilde tanı almaları tabii ki çok doğal. Çünkü ultrasonografide çikolata kistinin görüntüsü çok tipiktir ve çok kolay tanı konulabilir. Ancak daha önce olan lezyonlar, periton lezyonları, karın içinde küçük lezyonlar veya başka organdaki lezyonlar kolay kolay ultrasonla ve MRI ile ayırt edilememekte. Ve dikkat ederseniz bu hastaların neredeyse %70-80'inin 12-13 yaşından beri diğer akranlarına göre, diğer arkadaşlarına göre daha şiddetli adet ağrıları vardır ve o dönemde muhakkak ağrı kesici kullanmak durumundadırlar veya okula devamda veya işe gitmede sıkıntılar yaşamaktadırlar. Dolayısıyla endometrioz hastalığını bütüncül düşünmek lazım. Bu hastalığın 12-13 yaşından beri çikolata kisti olan bir kadında olduğunu bilmek lazım ve tedavisini yaparken sadece yumurtada oluşturduğu kisti değil, tüm vücutta yaptığı semptomlara, şikayetlere odaklanarak planlamak gerekmektedir. Herkese sevgi ve sağlık diliyorum.